Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, SARSILMAZ yedi nokta altmış iki milimetre makineli tüfek P M T yedi nokta altmış ikinin geliştirme çalışmalarının sürdüğünü belirtti. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, resmi Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, platformlar için yedi nokta altmış iki milimetre makineli tüfek P M T yedi nokta altmış ikinin geliştirmesi sürüyor. Kalifikasyonu tamamlandıktan sonra teslimatına başlayacağımız bu silah sisteminde dışa bağımlılığı bitirecek, artık yerli ve milli üretimle güvenlik güçlerimizin kullanımına sunacağız ifadelerini kullandı. Türk savunma sanayi firmalarından SARSILMAZ tarafından geliştirme faaliyetleri süren P M T yedi nokta altmış iki makineli tüfek ile platformlarda kullanılan makineli tüfeklere yönelik olarak dışa bağımlılığın sona ermesi hedefleniyor.